Uuu, yeni giriş ekranı. Noise. Aha, sunucu çökmüş bro. Axle Bolt up şaşırtmadı up. Her zamanki gibi up. Endişe etme, engellenmediğin. Klasik abi, her update'den sonra Axel Bolt abilerim çöküyor. Bu sefer girecek galiba lan. Aha girdik. Sezon ikiye. Herkese merhaba millet. Emerald Lord ben. Bugün sizlerle kaşı- şaşırtıcı bir videoyla karşınızdayım. Bu videoyu Kaira'nın haberi olmadan Kaira'nın kanalına yükleyeceğim. İnşallah kızmaz bana, sürprizim olsun. Kaira'nın kanal şifresi falan bende var. Şu an çektiğim bilmiyor, haberi yok. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi seksen altı yıldır beklediğiniz e, sezon iki geldi abi. Sezon iki Diriliş Revival. Gelen skinlerimizi seri seri inceleyelim. Güzel. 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 Yah. Yah. Bu boktan olmuş. Kötü. Hmm, işte. Hmm, işte idare eder. Yeni stickerlar. Güzel. Güzel güzel. Oyuna giriş sıkıntısı var arkadaşlar. yirmi sekizinci deneyişimde geldim. Evet. Çoğu kişinin silahımıza şey takacağız artık dediği yer doğru çıktı arkadaşlar. Silahımıza cidden getirmişler bunu. Aa, ne oluyor lan? Uuu, şekil giriş ekranı moruk. Üşüsü bab. Evet. Devam et. Söveceğim ama çok az kaldı. Girmek sıkıntı arkadaşlar. Benim yüz megabit internetim olmasına rağmen zor giriyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Ee, ama gireceğiz. Aha da girdik. Şimdi ne yapalım biz? Markette yeni bir şey var mı mağazada? Yeni bir pack. Yok. Niye getirmediniz abi? Niye getirmediniz? Ha, niye getirmediniz ki yani? Çok saçma. Burada sıralama var arkadaşlar. Ranking getirmişler. Burası rekabetçi. Sezon bir, sezon iki olarak ayrılmış. Burada sıralama dediği şey işte. E, rütbeniz, e, rankınız. E, burada yeni bir şey yok. Mağazada yeni bir şey yok. Olsa açardım bir iki tane kasa. Hadi sizin için şundan ne, hangisini açayım? Aç, aç. Bıçak çıkarsa seviniriz. Yeni bir ses efekti gelmiş kasa açılımına. Evet, sabaha kadar dönecek. Geçen olan hatanın aynısı. Yok, dönmüyordu sabaha kadar. Yah. Baş çıktı. Dragon çıksa güzel olurdu. Bir tane daha açayım hadi. Size özel. Bu arada çekiliş iptal oldu. Şimdiden sormayın arkadaşlar. Şimdiden haberiniz olsun. Hepsinden alayım birer tane ya. Hepsinden birer tane alayım. Çekiliş niye iptal oldu? Çünkü e, YouTube abone sildi. Benim de sinirime gitti bu. Bir şekilde hallederiz ileride ya da bir şey yapmam yani. Yapmayız çekiliş. İleride bir zaman yaparız belki yine. Standoff iki videosu gelmeyecek kanalıma. StatTrak ol bakayım. Bir bıçak çıkartırsak güzel olur video özel. Ananı avradını. Lan lan lan. Abi iki bıçak arasında kalmazsın ama be. Ha? Yah. Cırax. Yah. Famas Fury geçti. Winged. Abi ben bütün paramı yine kasa açmaya gömeceğim gibime geliyor ya. İki tane bıçak yan yana geçer. Mavi gelir. Dur lan birer bir tur daha açacağım abi. Vallahi bir tur daha sonra arkadaşlar. Buraları kesmeyeceğim de. Yok mu?
Yak. Yokmuş. Bıçak çıkacak bir his var içimde öyle nedense ya. Ama sekiz saat dönmez misin kardeşim? Yavaşla artık, tamam. Bu arada server sıkıntısından dolayı bu arkadaşlar. Hani haberiniz olsun, bilmeyenler olabilir. Niye sabah sekiz saat dönüyor diye. Bir de oyun en kötü skin'i seçiyor arasında. Hadi lan. Heh. Bıçak geçti. Nano geldi. Kaira'nın bıçağı şey A K'si. Kaira renkleri. A K resmen ben Kaira'yım diyor ya. Heh, Deagle Osman ver bakayım. Vermedi. Tamam arkadaşlar, yeter bu kadar. Şimdi gel neler gelmiş neler gelmemiş arkadaşlar. Bundan başlayalım öncelikle. Şimdi arkadaşlar oyna dedikten sonra burada piyamtka ya tıkladığınız zaman arkadaşlar size eğitim map'ine gönderiyor. Poligon eğitim. Burada farklı durumlardaki Standoff iki becerilerini keskinleştirebilirsiniz. Hedefleri ihtiyaçlarınıza göre yapılandırın. Bir silah seçin ve kendi eğitiminize başlayın demiş. Bakalım nasılmış. Oy! Ha, şimdi olağan hedefler, hareketli hedefler. Şimdi zor olsun. Ateş etmiyor muyuz? Buradan eğim kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya gelip burada şey var işte, zırhı olsun mu, kaskı olsun mu? Artı bir, eksi bir diyor. Bot sayısı mı bu, ne bu? Hassaslık mı? Hızları mı? O yana geçme gibi bir şansımız yok kesinlikle. Burada ne var? Geçen süre. Yok, hareketim, yakınlığım, uzaklığım neye? Burada işte A W P eğimi falan kasabilirsiniz arkadaşlar. A K eğimi, A W P eğimi. Şu bir A W P alalım. P U B G Mobile oynamaktan eğim falan kalmadı abi burada tabi. Sanki bir A W P'nin bir şeyi mi değişmiş abi? Ele alış animasyonu mu değişmiş? Bana mı öyle geliyor? Daha doğrusu şeyi, mermi değiştirme animasyonu mu değişmiş? Bana mı öyle geldi? Burası bu şekilde arkadaşlar. Evet, yine girdik. Arkadaşlar şunu şimdiden söyleyeyim. Poligonu o kadar, hani poligon yapmak o kadar zor bir şey değil bu arada. Hani haberiniz olsun. Ee, şimdi yeni Rust'a bakacağız. Yeni Rust nasıl olmuş? Bir bok yok. Aa, el ananı avradını. Eldiven skin'i de getirmişler lan. Yeni fark ettim. Nice. Fena değil yani. Eh işte. Yani bu kadar beklen, şu görevlere bak ya. Çok zor abi. Neyse vazgeçtim. Bütün gold'u yatırıp şey açabilir miyim acaba diye düşünecektim de. Neyse arkadaşlar, ben konuşurken bir iki kasa daha açalım da bin gold kasa açılımı olsun tam. Yoksa bin gold olmadı mı? Oldu mu lan? Neyse bir tane daha açacağım. Ee, iki ay mı, üç ay mı, beş ay mı? Bayağıdır bekletiyor ibneler. Sezon birin geldiğinden beri update gelmiyor bildiğiniz gibi. beş ay altı ay olmuştur herhalde. Hani o zamandan beri getirdikleri şey bu kadar azsa yani sıkıntı büyük demektir. E, poligon yapmak zor bir şey değil. Yeni skinler yapmak zor bir şey değil arkadaşlar. Hele şu aksesuarı falan hiç açmayın bile, Zula Mobile'de bile varsa Standoff iki buna hayli hayli yapabilir. Yine sabaha kadar dönüyor.
Ee, onun dışında şimdi Rust'ın yeni versiyonuna bakacağız. Bir bıçak çıkartalım da. Ananı avradını lan bıçak! Ananı ya ulan puh. Neyse dur. İbne yakın geçtiriyor dur. Oyuna ne yapalım abi? Lobi oluşturalım. Her şey çok yavaş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi serverları boktan olduğu için Axel Bolt abilerimin. Özel. Baksana özel yapamıyorum bile. O kadar yavaş ki server. Noh diye adam girdi. Bakalım Rust nasıl olmuş. Şimdi T-side abi bir şey soracağım. Bunun animasyonda da mı değişiklik var? Bana mı öyle geliyor? Neyse şimdi burası aynı abi. Bir bok değişmemiş. Şu duvarın rengi değişik. Onun dışında hava durumunda bir değişiklik var. Renklerde bir değişiklik var. Şu duvarın rengi böyle kesinlikle değildi. Şu renkteydi o duvarda. Ee, nice rollback abi. Axel Bolt abi şaşırtmıyor arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Şimdi buralar, şuranın da rengi değişmiş. Onun dışında buralar komple aynı. Hala da aynı. İşte o taşın rengi değişmiş. Burası da aynı. Komple aynı oğlum. Siz ne update'i getirdiniz lan buraya? E o kapıyı da açmamışsınız. What? Sadece yaprak düşme animasyonu mu eklediniz oğlum map'e? Cidden mi? Allah Allah. Nasıl olur ya? Kaçırdığım bir şey var. Duvarın rengi değişmiş. Şu duvarın rengi değişmiş. Bu duvarın rengi değişmiş. E aynı. Oğlum sadece yaprak düşme animasyonu mu eklediniz map'e? Düşen yaprak da havada kayboluyor zaten. Bravo abi. Axel Bolt abim yine kandırdı bizi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Axel Bolt abimden yine fake yedik. Sadece yaprak düşme animasyonu mu indirdiniz? Gerçekten mi ya? Cidden cidden sadece bu mu arkadaşlar yani? Axel Bolt abilerim. Sezon iki takımınızda bir klan savaşına katılın. Rekabetçi kurallarına ve klan versus klan savaşı gelmiş. Sonbahar Rust haritası dediği bu herhalde. Kuşlar falan ötüyormuş. Kuzgun kuşu bir yerlerde. Ben daha görmedim. Sadece ses olarak geliyordur belki. Bilmiyorum. Ben de oyunun sesleri neredeyse sıfıra yakın. Ya bok gibi update arkadaşlar. Öyle yani, yapacak bir şey yok. Ee, Kaira abimin kanalına abone olursanız sevinirim. Yarın P U B G Mobile videom yayında olacak. Ee, ben zaten işte burada bunu bu videoyu yapmak için ne olmuş şimdi bu? Oynanan maçlar. Maç geçmişi, ana menü. Buraya yeni menüyü yenilemişler. Onun dışında da bir halt yok. Klan versus klan buradan ayarlanıyor sanırım. Oyuna başla diyorsun. Klanlara giriyorsun.
Bir bok yok arkadaşlar. Allah bir halt yok. Neyse, Kaira'ya sürpriz oldu. Kaira belki kendisi de inceleme çeker atar. İbneliğine söylemeden atacağım. O da çeksin. <laughs> Şimdi ben söylesem ya atma der ya da şey der. Hani çek, tamam ben çekmiyorum o zaman yapar böyle. Gerek yok. Abi atma. Atma şu izmaritini denize. Özel yapana kadar sekiz yüz kişi girdi abi. Berdan Mardini bir şarkıcı ismi değil mi lan? Yok yani, yeni bir şey yok. Video bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Kaira'ya abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ya hiçbir şey yok. Belki birkaç ses de değişmiştir. Onu da söyleyeyim buradan. Bay bay. Silahları tek tek inceleyecek değiliz yani. O kadar da işsiz değilim.